İyi akşamlar. Avukat Doğan Yener.
Ben de sizi bekliyordum Doğan Bey. Komiser Turgut Erdem ben.
Memnun oldum. Mert telefonda biraz bahsetti ama tam olarak durum nedir acaba?
Erkan Tüzün'ün evinde yakalanmışlar.
Ne? Evinde mi yakalamışlar?
Nasıl yani?
Akşam saatlerinde bir ihbar aldık. Erkan Tüzün'ün evine girerken komşusu birilerini görmüş, şüphelenmiş. Bizim ekipler de intikal ettiğinde olay yerine Mert'le Bahar evdeymiş.
İfadeleri alındı mı?
Hayır, sizi bekledik. Buyurun.
Ege, sen burada bekle.
Doğan Bey,
Arkadaşları buraya aldık ama normal prosedürleri uygulamadık. Savcı Koray Bey odamda. İstediğiniz zaman görüşebilirsiniz.
Tamam, sağ ol. Ne işiniz vardı o evde?
biz adamı takip edelim dedik.
Neden? Dedektif misiniz siz?
Belki bir ipucu buluruz umuduyla takip ettik. Davanıza inandık, o yüzden bir şeyler bulmak istedik.
Ne buldunuz? Benim bulamadığım, göremediğim bir şey söyleyin bana.
Cezaevinden çıkar çıkmaz peşine birileri düşer diye düşündük.
Birkaç kişiyle fotoğraflarını çektik.
Her şey yolunda gibiydi.
Arkadaşlarıyla buluştu.
Eğlenmeye gitti.
Sonra onu bir çantayla gördük.
Sonra da
Çantamı.
Hı hı.
Eve girerken mi, evden çıkarken mi?
girerken. Ama kimden veya nereden geldiğini bilmiyoruz.
Devam edin.
Sonra bir karavan parkına gitti.
Karavan mı aldı?
Yok. Yani alıp almadığını bilmiyoruz ama pazarlık yaparken gördük.
Demek karavanla çıkacaktı yola.
Siz biliyor muydunuz çıkacağını?
Pasaport başvurusu yaptığını biliyordum. Devam.
Sonra biraz daha bilgi bulabilmek için evine girdik.
Evinin önünde biraz bekledik. Baktık gelen giden yok. Evin içinde birinin olmadığını düşünüp sonrasında...
Evde ya da değil fark etmez. Benim anlamadığım nasıl bu kadar düşüncesizce davranabilirsiniz?
Haklısınız ama Doğan Bey, o adam intihar edecek biri değildi.
Onu anladık.
Başına bir şeyler gelebileceğini biliyordum zaten. Ama bu kadar erken hareket edeceklerini düşünmemiştim.
Doğan Bey, bence biz elimizdeki bütün bilgileri paylaşalım. Hani bizim bulamadığımız bir ipucu bulabilir polis. Bence bu ölüm intihar değil.
Merak etmeyin. Onlar da öyle düşünüyor zaten. Baş şüpheliler de sizlersiniz. Tamam, siz her şeyi olduğu gibi anlatın. Bana yardımcı olmak için böyle bir maceraya atıldığınızı söyleyin. O fotoğrafları, gözlemlediğiniz her şeyi paylaşın polisle. Sizi çıkarmak için elimden geleni yapacağım.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.